İşsizdim.
Kariyer planı yapabileceğim bir işim yoktu.
Nitelikli eleman bulmak zordu.
Nitelikli eleman bulsaydık alırdık.
Hangi işe başvursam geri çevriliyordum.
Öylesine gidiyordum işe, mecburiyetten.
Nitelikli eleman olmayınca nitelikli iş de olmuyor.
İş verimimiz düşüktü.
Bu adreste umut var.
UMEM Beceri ona katıldım. Şimdi hem bir mesleğim hem de sigortalı bir işim var.
Bu adreste hayallerin var.
UMEM Beceri ona katıldım. Aldığım mesleki eğitimle şimdi istediğim işi yapıyorum.
Bu adreste nitelikli eleman var.
Aradığım nitelikli elemanlara UMEM Beceri on'la kavuştum.
Bu adreste kazanç var.
İşimi geliştirecek nitelikli elemanlara UMEM Beceri on'la kavuştum.
İşsizseniz, kariyer yolu olan bir iş arıyorsanız, UMEM Beceri on'a katılın, düzenli bir iş ve gelirle geleceğinizi garantiye alın. İş yeri sahibiyseniz, yöneticiyseniz UMEM Beceri on'a başvurun, nitelikli elemanlarla kazancınızı artırın. beceri on nokta org nokta tr. Bu adreste gelecek var.